İlk defa mikrofonlu bir I E M kulaklık incelemesi yapacağız sizlerle birlikte. Bakalım mikrofon performansı bizi nasıl karşılayacak? Ben yaklaşık iki haftadır kullanıyorum. Ürünü fiyatına göre böyle konuşmak gerekirse, yani I E M kulaklık kullanmak isteyen birisi bu kulaklıkla başlayabilir. Mikrofon performansı kısmında böyle top seviyelerde diyemem fakat sizin bilgisayarda işinizi görebileceğini söylemek istiyorum. Müzik kısmında da sizi tatmin edebilir fakat daha iyi bir kulaklıkla müzik dinlediyseniz bu kulaklığın müzik performansı sizi birazcık üzebilir. Kutunun içinde bizleri neler karşılıyor, sonrasında özellikleriyle devam edelim. Hadi o zaman şu küçük kutuyu açalım. Plastik koruma kutusu ile birlikte kulaklığımız bizleri karşılıyor. O kadar kaliteli bir plastik kutu değil ama darbelere dayanıklı olabileceğini söylemek istiyorum. Kutunun içinden ilk önce kulaklığın kendisi ve diğer kulaklık ekipmanları çıkıyor. Bir tarafta üç farklı boyutuyla kulak silikonları çıkıyor. Diğer tarafta ise iki tane silikon bizleri karşılıyor. Bu silikonu kulaklığı kulağa takarken kablosunu arkasından dolandıracağınız yere geçirebiliyorsunuz. Kulaklık kutusundan bu şekilde çıkıyor. Ben kırmızı rengini merak ettiğim için kırmızı aldım. Diğer renk seçeneklerini de aşağıda bıraktığım linkten görebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir bu arada işbirliği değildir. Kendi paramla aldığım, aldığım fiyatı da zaten faturalar kısmından direkt aşağı bir yere eklemiş olacağım. Gelin şöyle birazcık daha ürüne yakından bakalım. Sonrasında gelin özelliklerini sizlere anlatayım. Başta söylediğim gibi I E M bir kulaklıkta daha önce mikrofon kullanmamıştım. Şöyle iki farklı tuş bulunuyor arkadaşlar. Şu altta switch şeklinde aşağıya kaydırmalı, yukarıya kaydırmalı bir buton bulunuyor. Aslında bir switch. Onun üstünde de bir tane tuş bulunuyor. Şöyle dinletmek gerekirse. Diğerde zaten hiçbir ses yok. Bunu böyle aşağı indiriyorsunuz, yukarı kaldırıyorsunuz. Bu switch o kadar mükemmel ki, yani böyle bir kulaklığa bu switch'i eklemeleri çok güzel olmuş. Çünkü ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Kablosundan bahsetmek gerekirse o kadar kaliteli bir kablo kullanılmamış ama o kadar kötü de değil. Yani orta seviye bir kulaklık kablosu olduğunu söylemek istiyorum. Yani bir yere takıp, e, şey olursa kırılabilecek gibi bir yapıya sahip. Ama şimdi daha önceki I E M kulaklıklarda kablo çıkıyordu. Bunda çıkmıyor. O yüzden firma buraya böyle bir silikon, e, kaplamış. Çok zarar görmesin diye. Çünkü en kıvrak yer burası. Hatta bunun yanına da şöyle silikonlar getirmiş, koymuş kutunun içine. Onu şöyle göstereyim sizlere. Şöyle kablonun şekline göre silikonu kablo yuvasına oturup şöyle güzelce oturtturalım. Hı.
Silikon tamamen kaplasın. Evet. Bu şekilde. Hatta bu da tam buraya oldu. Şöyle de nasıl durduğunu göstereyim sizlere. Bu şekilde duruyor. Hatta diğerini de takayım. Ona da silikonsuz takmış olalım. Evet. Silikonsuz hali, silikonlu hali. Zaten görünüş kısmında bu kulaklığı zaten görmüyorsunuz, e, kulaklığı kullanırken. Ama hissiyat olarak kulağımın arkasını tamamen kaplıyor. Bu da kulağımın arkasından böyle geçiyor. Kulak arkasından gelmesi de konfor anlamında bayağı güzel hissettiriyor. Mikrofonu sabitleyebilmeniz adına da küçük bir aparat silikon şeyinde göndermişler. Poşetinde göndermişler. üç farklı da silikon boyutu bulunuyor arkadaşlar. Özelliklerini anlatmadan ve oyun testine geçmeden önce kullanım süre zarfımdaki deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Eğer ki böyle bir İ E M kulaklık almayı düşünürseniz nelerle karşılaşabileceğinizi anlatmak istiyorum arkadaşlar. Oyunda ses kasmada çok problem yaşamayacaksınız ama ahım şahım böyle, e, iki ev yandaki ayak sesini duyayım diyemezsiniz. En azından mikrofonu var fakat mikrofon performansı yani ne tatmin edebilir ne tatmin etmez. Olmasaydı neden olmadı diyoruz. Olduğunda da çok iyi bir performans bekliyoruz. Yani fiyatını göz önünde bulundurursak bu fiyatın içinde mikrofon eklemişler. Yani çok da bir şey yorum yapamayacağım. Bunu birazdan mikrofon testini yaptığımızda dinlemiş olacağız hep birlikte tekrardan. Bakalım bizleri neler karşılıyor. Sizler de düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hadi o zaman hızlı bir şekilde özelliklerine geçelim, oyun testine geçelim ve mikrofon testiyle devam edelim. Kulaklığın özellik kısmında frekans aralığı yirmi hertz, dört bin hertz, hassasiyet kısmında yüz beş desibel, empedans on altı on empedans değerine sahip, sürücü kısmında on milim dinamik sürücüler bulunmakta, bağlantı üç buçuk milimetrelik jack, kablo uzunluğu ise bir nokta iki metre.
Evet şu an Evet şu an kulaklığın mikrofonu üzerinden beni duyuyorsunuz. Ayrıyetten bir de kameramdan ses kaydı var. İkisini kıyaslayacağız. Mikrofonu neden böyle tutuyorum? Şu an sizlere canlı canlı gösteriyorum zaten. Arka tarafta kayıt programım açık bir şekilde şu an mikrofonu uzaklaştırıyorum ve sesim bu şekilde. Şöyle bıraktığımda sesim bu şekilde. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Şöyle gelelim.
Kaydımız da bu şekilde, belki ekran parlıyor olabilir.
Bu kulaklığın mikrofonun üstündeki tuşu birazcık daha araştırdım arkadaşlar. Telefon üstünden müzik durdurma, çağrı cevaplama, müzik değiştirme gibi birçok fonksiyonu bulunduğunda şimdi sizlere söylüyorum.
Mikrofon testini bir de O B S üstünden almak istedim. Çünkü ses barını daha canlı gördüm. O yüzden O B S üstünden oyun testini yaparken ses testini de tekrar yapmak istedim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Ses testi bu şekildeydi. Ses kalitem nasıl geliyor? Oyun oynarken sesimi birazcık duya, duyam Oyun oynarken sesimi biraz duyamayabilirsiniz, şimdiden söyleyeyim. Hadi o zaman ses performans kısmında bu kulaklık bizlere C S G O'da neler karşılaştıracak bakalım.
<laughs> می‌خواستم پیچت کنم. آره عوض شده کلا.
Bu gibi teknolojik ürünlerin devamının gelmesini istiyorsan videoyu beğenebilirsin. İncelememi istediğin ürünler varsa da aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsin. Bana destek olmak adına da kanalıma abone olup beni mutlu edebilirsin. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.